Evet, herkes yemek kuyruğunda.
Saat kaçtayım? Almanı biraz durayım ben.
Hatta bunun alt tarafı metro arkadaşlar. Metro da yeni oldu. Yani bunun, bunun alt tarafı metro. Üst tarafına da koymuşlar işte böyle Ramazan için çadır.
Ya salak mısın?
Bayağı uzun çadır yapmış belediye başkanı.
Hadi git gel ya. Ya oğlum daha.
<coughs>
Orada durmuşlardı.
Ya ma kanka.
Sonra önündeki araba gitti. O da harekete geçiyordu. Tam biz önüne geçtik.
Harekete geçti bastı, salak mısın sen?
O anında doldular. Vallahi anında doldu. Hmm.
<laughs> Gidelim.
Hmm. İp gibi oldular vallahi.
Burası park oğlum. Belediyenin parkı.
Hmm. Ya bu e, altyapıyı mesela bu yapıldığı zaman buralara hiç gelmedim. Yani gelmedik, gerek görmedik herhalde. Bilmiyorum değil mi? Pek de o kadar şeyin meraklısı da değilim ama şu uçağa bir gün binip gideceğim Ümre'ye, onu hatırlıyorum. Tam buradan yakınlaştı yani. Buradan bineceksin direkt havaalanına. <laughs> Orası iyi oldu. Burası da bayağı ip gibi oldu. Doldular insanlar. Bayağı doldular yani. Ama Allah bilmiyorum. O yüzden herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diyeyim. Evet.
Çok sıra var demek ki. Arabada bir taraftan da geçiyor. Araba burada da girenler var. Allah bir sürü var. Girenler aşağıda dolu. Dolu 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 dolu. Dolu dolu. Sırada şöyle kuyrukta dolu. Evet. Arkadaşlar burası bayağı kalabalıklaştı. Hayırlı iftarlar diyelim. Gerçekten çok kalabalık oldu. Baksana daha da geliyor. Daha bir buçuk saat var. Ama e, dolu dolu geliyorlar. Çünkü bizim Arnavut köylüler aç biraz. O yüzden e, doymaları lazım. O yüzden dolu dolu. Ha, öbür tarafı, öbür kuyruk vallahi dolu. Herkes oturmuş böyle saat fazla diye gelmediler. Birazdan onlar da çöker. Yani açıkçası çok kalabalık ve herkes bedavacı. Vallahi bedavacı. Ben ilk defa geldim böyle bir çadıra. Dedim ya benim adam hani şey yapma. <laughs> Benim adam sırada durur. Eğer kuyrukta canı sıkılırsa çeker gider gider lokantada bir tek ekmek yerik anasını satayım. Ne olacak? Durmaz, sıkıntıya gelemez bu fazla. Ha bu tövbe. Bir kere geldi, bir kere de Aksaray'da galiba. Aksaray mıydı orası ya? Galiba o taraflarda bir yere gitmiştik. Adam Allah'ım ee, şey yapmadı. Gittik. Kalabalık dedi. Erkekler kadınlar ayrı girecek. Ben dedi eşimden nasıl ayrı oturayım dedi. Erkek ayrı kadın ayrı var mı? Aile bir olması lazım. Adamlar da dedi ki yok dedi. Kadın erkek ayrı olacak. Bir de yürü ya dedi. Bunlar hiç aklını yemiş dedi. Gitti ayıp söylemesi. Hem tavuk aldı, pişmiş tavuk aldı. Dedim benim de canım dedim lahmacun istiyor. Bir de lahmacun almış. Doldurdu oraya. Çayır vardı orada yani. O da çevrilmiş. Bize kalk dese orada zabıtlar oradan da kaldıracaklar. Oraya koyduk. Galiba oğlum da vardı yanımda. Üç kişi gitmiştik. Allah'ım oturduk orada yedik afiyetle. Neyse sorun çıkmadı. Yedik yani. Yedik kalktık orada. O yüzden ee, yani herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Takipte kalın, beğeni yapın, yorum yapın. Allah'a emanet olun.